Kadın girişimci üç D yazıcılarla bakın ne yapıyor. Kahramanmaraşlı kadın girişimci Elif Baltacı, üç D yazıcılara hem teknik destek veriyor hem de satışını yapıyor. dört yıl önce kurdukları CENFA adındaki firmalarında hizmet veren Baltacı, üç boyutlu baskı teknolojisi, tıptan sanayiye, inşaattan otomotive pek çok alanda üretim sürecini kökten değiştiriyor. Büyük ölçekli yatırım gerektirmediği için ürünler hızlı üretilebiliyor ve maliyetler yüzde yetmişe kadar azalıyor. Üretim süreleri ise saatlere iniyor. üç D yazıcılar geleceğin üretim devrimini gerçekleştiriyor. Kalıp üretimini ortadan kaldıran, maliyetleri düşüren ve tasarımları özelleştiren üç boyutlu baskı teknolojisi sayesinde pek çok ürünü Kahramanmaraş'taki firmalarında üretebiliyorlar. CENFA hem üretim yapıyor hem de üç D yazıcılar konusunda danışmanlık hizmeti veriyor. Kişi özel tasarım ve üretimlerin dışında kurumların ve işletmelerin de problemlerine çözüm olmaya devam ediyor. Ayrıca üretim ve tasarım dışında üç D yazıcı teknik servis hizmeti de verebildiklerini ileten Baltacı, başta Kahramanmaraş olmak üzere tüm ülkeye hizmet verdiklerini, ister tasarlayın üretelim, ister projenizi anlatın biz tasarlayıp üretelim diyor.